Zenginsin diyorum.
Güle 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 güle.
Tişörtün bol.
Oğlum bayrak da inmedi aşağı gitti.
Buraya geleceğimizi bilseydim ben şey yapardım. Şarjını hiç bitirmezdim.
10 dakika bakayım. Ondan sonra offside veriyor.
Neye düşecek
Aha.
Lan faul ver lan.
Of! Orada bir taneniz bekleseydiniz de oradan gelen şeyi hemen pas atıp vursaydınız ne olur?
Alayı kırkız. Yediler yediler bak düştüğü hale.
Anne beyazlar kazansın. Beyazlar kazansın.
Oğlum önümden çık.
İnşallah.
Allah belanı vere, bir gir içeri be. Ha bir gir adam eksik be. Oğlum önü boş gir. Adamı çek kendin ya.
Müsabakanın ilk yarısına müsabaka hakemi tarafından en az bir dakika ilave edilmiştir.
Allah belanı ver ayağıyla.
Allah belanı versin sana. Bakıyorum. Lan doldur içeri bir daha işte.
Ben çekeyim istersen sen izle.
Yok ben bakıyorum. Buradan da seyrediyorum.
Çıkartma topu, çıkartma. Doldur oğlum, doldur. Doldur içeri lan, doldur. 53. Lan doldur. Hadi doldur geri zekalı. Allah belanı versin. Lan yağmur göre.
Arkadaşlar Gümüşhane Spor maçına geldik. Ben canlı yayın yapıyordum. Fakat maalesef ki şarjım bitince dan diye kapandı.
Hadi 1, 2, 3.
5 kişi de izleyicim vardı ama onlar da artık ne oldu diye herhalde böyle afallamışlardır.
Takım oyunu. Abdülhamit sen takıma uymuyorsun şu anda. Şeye çalış.
Şu anda
Pedala çalış.
ilk yarı bitti. Maalesef ki 1-0 yenildik Of Spor'a.
Hadi herkes şimdi. Hayır, devam.
Hiç heyecanlı bir maç değildi.
Takım oyunu.
İlk yarıda biz de böyle bir dolaşalım öyle gelelim dedik. Az sonra tekrar gideceğiz. İkinci yarı başlayacak.
Son tur takım oyununda. Hadi.
Bizimkiler de böyle işte eğleniyorlar. 4 tane olan <laughs> babaları yani var.
Hayır, geri geri değil. Geri geri hadi başlıyoruz.
Bu arada bu eşimin telefonu.
Hadi başlıyoruz. Hadi geri geri.
Eşimin telefonundan çekiyorum.
Hadi takım oyunu geri geri. Hadi takım halinde. Hadi çocuklarım. Çevirin daha hızlı. Hadi hep beraber. Şimdi bu takım çalışması demek. Hep beraber çalışacağız. Kim çalışmıyor şu anda? Kim bıraktı? Haydi. 1, 2, 3. Haydi hep beraber. Kim çalışmıyor?
Ben gidiyorum baba.
Abdülhamit resmen yürüme gidiyor. <laughs> Pedallara hiç ayaklarını bile uzatmıyor.
Kim çalışmıyor?
Abdüş çalışmıyor.
Oğlum pedalları çevirin.
Kim çalışmıyor?
Sen.
Geri geri şimdi.
<laughs>
Geri geri. Geri geri çalışıyoruz hadi. Hadi çocuklar. Geri geri çalış. Geri geri. Gidelim. Hadi başlıyoruz. Hadi hep beraber çalışıyoruz. Bu takım oyunu hadi. Çalışmayan durmasın hadi. Takım oyunu hadi. Hızlanıyoruz. Kim hızlanmıyor?
Bana bırakınca zaten kendisi gidiyor.
Dönmüyor işte onu, sen bırakırsan dönmez. Ben döndürüyorum onu.
Ben bırakmıyorum. Acaba ayağımı o Bunlar çok ağır ya.